Merhaba çocuklar. Kazanım kavrama testi on beşte oran birdeyiz. Birinci sorudan başlayalım. üçün on dört oranı hangisiyle gösterilebilir? üç bölü on dört deriz. Yani B şıkkı. A şıkkı da bölü demektir. Eğik çizgi. iki nokta da bölme demektir. Oran demektir. Ama üç virgül on dört bir sayıyı belirtir. Oranı değil. C şıkkıyla gösterilemez. Geldik sıradaki soruya. Tabloda kız ve erkek öğrenci sayıları verilmiştir diyor. Tablo kurslara öğrenci sayıları falan diyor. Tabloya göre diyor hangi kurslarda kız öğrenci sayısının o kurstaki tüm öğrenci sayısına oranı birbirine eşittir diyor. Hangi kurslardaki kız öğrenci sayısı? Gitar voleybola bakalım. Gitardaki kız on iki, tüm öğrenci sayısı otuz. Sadeleştirirsek üçe böleriz. dört bölü on. Bir daha sadeleştir. ikiye böleriz. iki bölü beş. Voleybola bakalım. on sekiz bölü on sekiz artı yirmi yediden kırk beş. E, üçe böldük. altı bölü on beş. üçe böldük. iki bölü beş. E, birbirine eşitmiş. A şıkkı dedik. Geldik. otuzun yetmiş iki oya oranı hangisine eşit değildir demiş. otuz bölü yetmiş iki diyeceğiz. ikiye böldük. on beş bölü otuz altı geldi. Olur. Tekrar üçe bölelim. beş bölü on iki geldi. E bu da olur. Daha fazla sadeleşmez. C şıkkı beş on olmuş. iki katını alalım. on bölü yirmi dört. Bu da olur. A şıkkı olamaz dedik. Geldik beşinci soruya. Bir aracın gittiği yolun kalan yola oranı iki bölü altıdır demiş. O zaman şöyle yapacağız. Gittiği yola iki K, kalan yola altı K diyeceğiz. Kalan yolun tüm yolu oranı demiş. Kalan yol altı K, tüm yol iki K, altı K da öyle sekiz K. Sadeleştirirsek altı bölü sekiz, üç bölü dörttür. B şıkkı dedik. Geldik üçüncü ve altıncı soruya. Leblebi ve üzümden oluşan beş yüz gramlık bir karışıma iki yüz gram leblebi vardır. Karışımdaki leblebi miktarının üzüm miktarının oranı kaçtır? beş yüz gramın iki yüzü leblebi ise beş yüzden iki yüz çıktı, sıfırdan sıfır çıktı, sıfır, sıfırdan sıfır çıktı, sıfır, beşten iki çıktı, üç. üç yüz gramı üzüm. E, iki yüz leblebi bölü üç yüz üzüm, sadeleştirdik. iki bölü üç geldi. Geldik altıncı soruya. Eş parçalara ayırmış şekillerden hangisinin boyalı bölgenin alanları toplam alanları toplamının şeklin tamamına oranı bir bölü üçtür. Birinci şekilde bir tane boyalı bölge var. Şeklin tamamı bir, iki, üç, dört. bir bölü dört.
E, A şıkkı değil. C'ye baktık. bir, iki, üç. Boyalı üç. Tamamı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sadeleştirirsek bir bölü iki. E bu da değil. Üçüncü şekle geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamamı altı. bir, iki tanesi boyalı. Bu da sadeleştirirsek bir bölü üç D şıkkı olurmuş dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik yedinci soruya. otuz altı tane oyuncak iki çocuğa iki bölü yedi oranında paylaştırılırsa fazla oyuncak alan çocuk kaç tane oyuncak alır? E iki bölü yedi ise iki K'ya yedi K olarak bölüşürler. Toplam ikisi dokuz K bölüşür. dokuz K otuz altıya eşitse K dokuza böldük dörde eşit. Fazla olan yedi K alacak. Yani yedi kere dörtten yirmi sekiz tane al. Geldik onuncu soruya. Aşağıda verilen oranlardan hangisi birimsiz diyor. Kilometre bölü saat var. Metre bölü saniye var. Santimetre bölü kilogram olabilir. yirmi beş kilo bölü otuz sekiz kilo. Kilolar birbirini götürür. Hiçbir şey kalmaz. E bu birimsizdir dedik ve geçtik. Geldik sekizinci soruya. Bir sınıfın kitaplığında kitap türlerine göre sayıların dağılımı verilmiştir demiş tabloda. Tabloya göre hangisi yanlış diyor. Masal kitabının sayısını, şiir kitabının sayısının oranı ikidir demiş. Bakalım. Masal yirmi, şiir de on. E, sadeleştirirsek iki gelir doğru. Hikaye kitabının sayısı on beş. Tüm kitapların sayısının oranı. Tüm kitaplar otuz, on beşte buradan kırk beş gelir. Sadeleştirirsek beşe böleriz. üç bölü dokuz. Tekrar beşe bölersek bir bölü üç olur. bir bölü iki değil. B şıkkı yanlış geldi. Hasan Bey kenar uzunlukları dokuz metre ve dört metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçesinin iki bölü beşine biber. Önce şunu bir çizelim. Şöyle bir dikdörtgen dokuza dört. Alanı ne gelir? otuz altı metrekare. otuz altı metrekarenin iki bölü üçünü bulacaksak paydadakine bölerdik. üçe böldük otuz altı. üçün içinde üç bir defa var. üç, sıfır, altı. altının içinde iki defa var. altı, sıfır, on iki. Üsttekiyle de çarpardık paydakiyle de. on iki çarpı iki, iki kere iki dört, iki kere bir iki. yirmi dört metrekaresi biber. Yazalım. Biber yirmi dört metrekare geldi. Geçtik diğerine. on metrekaresi ne ise diyor domates. on metrekare domates. E tamam otuz altıyı da topladık otuz dört metrekare. E iki metrekare de ekili değil. Le olmayan. E diyelim ki biber ekili alanın Yani yirmi dört metrekarenin ekili olmayan iki metrekareye oranı. Bunlar gider. yirmi dördü ikiye böldük. on iki geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Bir bahçede on iki elma, yirmi kayısı ve on altı armut ağacı vardır. Armut ağaç sayısının üstü onu yazıyoruz, yani on altı ilk cümle. İkinci cümlede tüm ağaçlar diyor. yirmi, on altı, otuz altı, on ikide elma kırk sekize eşit. dörde böleriz. dört bölü eşittir on iki gelir. Tekrar dörde böleriz. bir bölü üç olur. Oran bir bölü üçmüş. Geldik on ikinci son soruya. Serkan bisikletiyle iki saatte elli dört kilometre yol gitmiştir diyor. Serkan'ın bisikletiyle gittiği yolu geçen süreyi metre bölü saniye cinsinden, yani yolu metreye, saati de saniyeye çevireceğiz. Parça parça çevirelim. iki saatte elli dört kilometre gittiyse bir saatte ikiye böleriz, yirmi yedi kilometre gider. Önce dakikaya çevirelim. bir saat altmış dakikadır. Kaç kilometre gitmiş? yirmi yedi kilometre. Sadeleştirirsek üçe böleriz, yirmi dakikada üç dokuz kilometre gitmiş deriz. Sonra diyeceğiz ki kilometreyi metreye çevirelim. Metre istiyor. bir kilometre bin metreydi. dokuz kilometrede dokuz bin metre der. dokuz bin metreyi yirmi dakikada gitmiş. Sıfırlar birbirini götürdü. iki dakikada dokuz yüz metre gitmiş. dokuz yüzü ikiye bölersek dokuzun içinde iki dört defa var. sekiz. bir aşağı yazdık, sıfır attık. onun içinde iki beş defa var. on. sıfır sıfır sıfır. sıfırın içinde olmadığı için bir sıfır attık. bir dakikada dört yüz elli metre gitmiş. Ama bize ne istiyor? Metre bölü saniye. bir dakika kaç saniye? altmış saniyede dört yüz elli metre gitmiş. Sıfırlar gitti. altı saniyede kırk beş metre gitmiş. E, üçe bölelim. iki saniyede on beş metre gitmiş. E, bir saniye metre bölü saniye lazım bize. Bu iki saniyeyi de bölü olarak buraya atarız. Deriz ki yani iki saniye bölü metre. Şunu işimiz yok. on beş bölü iki geldi. Yani soru bu kadardı. Bu soru biraz zor olabilir. Ama geriye kalan bütün sorular çok kolaydı. on iki soruyu sekiz dakikada çözdük. Geçiyoruz bu testi. İkinci testte devam ediyoruz. Bu test ilk teste göre biraz daha güzel. Şekil birde kenar uzunlukları desimetre cinsinden verilen levha şekil ikideki gibi ortadan ikiye katlanarak kesikli çizgilerle belirtilen yerden kesilip atılıyor ve geriye kalan parçalar tekrar açılıyor demiş. Şekil birde dörtdörtgen levhanın çevre uzunluğunun son durumdaki şeklin çevre uzunluğuna oranı kaçtır demiş. Güzel soru. Şimdi bu parçayı açtığımız zaman şöyle bir parça olacak aslında. Hatta oraya çizmeyelim, o soru için kullanacağız o alanı.
Şöyle kesmiş. Bu kestiği parça açılınca bir bu kadar da buraya açılacak. E bir buçuk burası, bir buçuk da burası, üç desimetre burası. Bir buçuk metre de buradan git, desimetre buradan gitmiş. Bir buçuk desimetre de buradan gitmiş diyeceğiz. Filan filan. Ama bizim dikkatimizi çekeceğimiz yer şurası. Ben bu parçayı kesersem yeni oluşan parça şöyle olacak. Yeni oluşan şekil. Pardon, şu eski şekilde. Yeni oluşan şekilde şuraya çizelim. Şöyle bir şekil olacak. Bakın şu kısım gitti. Onun yerine şu kısım gelmiş olacak. Yani bir değişen yok. Ama fazladan şu iki kısım olacak. Yani bir buçuk desimetreden üç desimetre fazla olacak. İlk şeklin çevresini bulalım. yedi desimetre burası. yedi desimetre burası. üç buçuk burası. üç buçuk burası. Toplarsak yedi yedi on dört. üç buçuk üç buçuk yedi daha yirmi bir desimetre der. İlk durum yirmi bir desimetre. Son durum şeklin çevresinin oranı demiş. Son durumda birer buçuk şu fazlalıklar vardı. Şununla şu birbirini götürdü. Bunun yerine şurayı sayarız. üç desimetre fazla yirmi dört desimetre etti. E, sadeleştirdik. yediye böldük. yirmi biri yediye böldük üç. Pardon, üçe böldük. yirmi biri yedi. yirmi dördü üçe böldük sekiz. yedi bölü sekiz oldu. Geçtik sıradaki soruya. Kuzey Cemal'e kalemlerin yarısını verdiğinde Kuzey'in kaleminin sayısı Cemal'in kaleminin sayısının oranı beş bölü yirmi üç oluyor. Yani Kuzey'de beş K, Cemal'de yirmi üç K oluyor yarısını verirse. Yarısını verince Kuzey'in elinde yarısı kalır. Kuzey'de başta beş K daha varmış, yani toplam on K'ymış. Cemal'de yirmi üç K beş K verince olmuş. Başta neymiş? on sekiz K. İlk durumda Cemal kalemlerinin bir bölü üçünü Kuzey'e verseydi. on sekiz üçe böldüm. altı. altı tanesini verirse diyor altı K'sını. Kuzey'de başta on K vardı. on altı K olur Kuzey. Cemal'de on sekiz K vardı. on iki K kalır. on altı K bölü on iki K'dan sadeleştiririz. on altı bölü on iki. dörde böleriz dört. dörde böleriz üç. dört bölü üç olurmuş oranımız. Geldik İkinci ve beşinci soruya. Bir pastanede peynirli poğaçalar sekiz T L'ye, kıymalı poğaçalar on T L'ye satılıyor. Bir günde satılan peynirli poğaça sayısının kıymalı poğaça sayısının oranı altı bölü yedidir. Yani diyeceğiz ki peynirli poğaça altı K, kıymalı poğaça yedi K. altıya yedi demiyoruz. K dememizin nedeni on ikiye on dört de olabilir. altı ve yedinin katı şekli olduğu için K diyoruz. Pastanedeki tüm poğaçaları satmış ve bu satıştan yüz sekiz T L gelir elde etmiştir. Kaç tane peynirli poğaça satmıştır diyor. altı K peynirliydi.
altı K çarpı sekiz T L'den kırk sekiz K gelir elde etti buradan. Kıymalıya geldik. yedi K satmış kıymalıdan. on liradan çarpı on, yetmiş K'lık gelir de buradan elde etti. Toplam yüz on sekiz K'lık gelir elde etti. Bu da neye eşitmiş? yedi yüz sekize. yüz on sekiz, yedi yüz sekiz. K'da kaç para elde eder onu bulacağız. yedi yüz sekizi yüz on sekize bölersek altı defa var desek altı yüz yedi yüz sekiz eder. K altı geldi. E K altı ise altı K peynirli poğaça satmıştı. altı kere altıdan otuz altı T L eder deriz. Eğer bunu yapamıyorsanız sadeleştirin ki tam bölünmek zorunda zaten. yedi olsa yedi yüzü geçer. altı olunca tam denk geliyor diyoruz. Sağlamasını da şöyle yaparsınız. yüz on sekiz çarpı altı yedi yüz sekiz ediyorsa tamamdır dersiniz. yüz sekiz öğren-, yüz iki öğrencinin tamamının oy kullandığı bir okulda İbrahim, Tuğrul, Mesut okul başkanlığı seçimine katılmışlardır. İbrahim'in olduğu oy sayısının Tuğrul'un aldığı oy sayısının oranı dört bölü on bir. dört K bölü on bir K dedik. Mesut'un aldığı oy sayısı en az kaçtır demiş. En az dediğine göre dört K on bir K'da bu aldı. Toplam on beş K oy aldı bunlar. Artı Mesut'un oyu eşittir yüz iki. yüz ikiyi on beşe böleceğiz. Kalan Mesut'a düşecek. Çünkü bunlar on beşin katı şeklinde oy aldılar. on beşe böldüm. yüz ikinin içinde on beş. altı defa var doksan. doksan yüz ikiden çıkınca on iki kaldı. En az on iki tane oy almıştır Mesut dedik. Geldik üçüncü ve altıncı soruya. Sınav başarı notunun yetmiş olduğu otuz altı kişilik bir sınıfta bu sınıfta başarılı olan öğrenci sayısı yirmi birdir. Sınav başarı notunun altmışa düşürülmesi sonucunda başarılı olmayan öğrenci sayısının başarılı öğrenci sayısının oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir kere yetmiş olduğunda başarılı olan yirmi bir, başarılı öğrenci sayısını başarılı olmayan, şimdi yirmi bir başarılı varsa otuz altıdan yirmi bir çıktı, on beşte başarısız var. on beş bölü yirmi bir yetmiş olduğundaki oranımız. Sadeleştirelim. Neden bunu yapıyoruz? Onu da anlatalım. beş bölü yedi. altmışa düştüğünde başarılı daha çok artacak. Başarılıyı payda yazmıştık. Bura artacak, büyüyecek, bura azalacak. Mesela dört bölü sekiz olacak. E yedi bölü beşten beş bölü yediden küçük olacak yani yeni oranımız. Yeni oranımız alfa olsun. E yedi, beş bölü yediden küçük olacak. Bakalım bir bölü iki beş bölü yediden küçük mü? İkisinin paydasını eşitlersek on dört bölü on olur. beş bölü yedi bir bölü iki de on dört bölü yedi olur. Küçük olur.
E beş bölü on üç de küçük. iki bölü yedi de küçük. dört bölü beş. Paydalar eşitlersek beş bölü yedi. Bunu yedi ile bunu beş ile genişletiriz. yirmi beş bölü otuz beş olur. Öbürüne baktık. Büyüktür bundan diyeceğiz. yirmi sekiz bölü otuz beş. E olmadı. O yüzden A olamazmış. Bir araç üç saatte üç yüz yirmi dört kilometre yol gitmiştir diyor. Buna göre diyor bizim aracımız diyor geçen süre oranı metre saniye cinsinden. Saniye cinsinden bulacağız. Önce üç yüz yirmi dördü üçe bölelim. Bir saatte aldığı yolu bulalım. üçe bölersek üçün içinde bir defa var. üç, sıfır, yirmi dördün için ikinin içinde yok. Bir sıfır attık. yirmi dördün içinde sekiz defa var. yirmi dört, sıfır, sıfır. yüz sekiz kilometre bir saatte, yani altmış dakikada yüz sekiz kilometre yol almış. Bunu da sadeleştirirsek altıya böldük. on dakikada on sekiz kilometre yol almış deriz. Dakikayı saniyeye çevireceğiz. bir sa-, bir dakika altmış saniyeydi. on dakika on ile çarptık. altı yüz saniyede yüz on sekiz kilometreyi de metreye çevirsek üç sıfır atarız. bin sekiz yüz metre yol almış. Sıfırlar birbirini götürdü. Sıfır birbirini götürdü. altı saniyede yüz seksen metre yol almış. E, altıya da bölersek bir saniyede otuz metre yol almış diyeceğiz. Yani A şıkkı geldi. Bu soruyu da geçtik. Geldik oran ikiye. Aşağıdaki paketlerin her birinde belirtilen miktarlarda meyve yoğurt karıştırarak yapılan meyveli yoğurtlar bulunmaktadır. Kayısılı yoğurt, vişneli yoğurt filan. Meyve oranı bir bölü üç altındaki meyveli yoğurtlar satılmamaktadır diyor. Hangi paketli meyveli yoğurt markette satılmaz diyor. Bakalım bir bölü üçün altında mı üstünde mi? Meyve oranı bir bölü üç. Bakalım meyve oranı iki yüz bölü beş yüz. Tamamı beş yüz. Sadeleştirirsek iki bölü beş geldi L'de. E, L'yi yazalım. iki bölü beş bir bölü üçün altında mı üstünde mi? bir bölü üç ile kıyaslayacağız. Bunu üç ile bunu beş ile genişletirim. altı bölü on beş beş bölü on beş. E üstünde olduğu için L satılır. Geldik M ikisinde de ortak. N'ye bakalım ya da K'ya bakalım. N'ye bakarsak ya da K'ya bakarsak K üç yüz bölü bin gelir. Sadeleştirirsek üç bölü on. üç bölü on bir bölü üç ile kıyaslayacağız. Bunu üç ile bunu on ile genişletiriz. Yani dokuz bölü otuz, diğeri de on bölü otuz olur. E altında kaldı. K da satılmayacak. K ve M satılamazmış. Geldik dokuzuncu soruya. Bir tel oluşacak her parçanın santimetre cinsinden uzunluğu birbirinden farklı birer doğal sayı olacak biçimde iki farklı yerden kesiliyor. Oluşan parçalardan en kısa parçanın en uzun parça uzunluğu oranı bir bölü yedidir. En kısa K ise en uzun yedi K'ymış. Telin toplam uzunluğu metre cinsinden hangisi olabilir diyor. O güzel.
En kısa ve en uzun sekiz K geldi. Her parçanın santimetre cinsinden uzunluğu birbirinden farklı birer doğal sayı olacak biçimde iki farklı yerden kesiliyor. Şimdi teli düşünelim. Şöyle bir tel olsun. Şuradan bir de şuradan kesersek aslında üç parça oluşmuş olur. Artı bir de C'miz var. üç parça mı oluşuyor? Oluşan en kısa parçanın en uzun parçaya oranı toplam uzunluğu nedir demiş. Birer doğal sayı olacaksa K bir olsa buraya kadar sekiz gelir. Artı diğeri de K bir ise en kısa bir santim, en uzun yedi santim, toplam sekiz. Ondan uzun olan en az bir santimden fazla iki santim olacak. dokuz olamaz. Aynı zamanda en uzun parça yedi ise K'ya bir dersek yediden de az olacak. sekiz artı yediden az altı olabilir. on dört yapar. on beş olamaz. K iki ise en kısa parça iki olacak. En uzun parça on dört olacak. Toplam on altı geldi. Diğer parçada ikiden büyük, on dörtten küçük olacak. O yüzden yirmi olabilir toplam uzunluğu. Geldik sıradaki soruya. altı buçuk metre uzunluğunda çevresi altı buçuk metreymiş. Burada bir yetmiş beş. bir yetmiş beşleri toplayalım bakalım. Diğer kenarlara ne kalıyor? Topladık. beş, beş, on elde var bir. yedi, yedi, on dört bir de elde on beş elde var bir. bir, bir, iki bir de elde üç. üç buçuk. altı buçuktan üç buçuğu çıkarırsak beşten beş çıktı sıfır. altıdan üç çıktı üç. üç kaldı. üçü iki eşit parçaya böleceğiz. ikiye böldük. Bir defa var iki. bir kaldı. birin içinde yok. Virgül attık. Onun içinde beş defa var. bir buçuk, bir buçukmuş diğer kenarlarda. Tablonun uzun kenarın kısa kenarın oranı diyor. Bu virgüllerle uğraşmak istemiyorsak yüz yetmiş beş bölü diyeceğiz. iki virgül kaydırmış olacağız. Bundan da iki virgül kaydırırız. on beş olur. Bir virgül kaydıramayacağımız için sıfır atarız. yüz elli diyeceğiz. beşe böldüm. beşe böldüm. beşe böldüm. otuz beş. beşe böldüm. otuz. beşe böldüm yedi. beşe böldüm altı. yedi bölü altıymış oranımız. Geldik son iki sorumuza, oran testinin ikinci testinde, son testinde. İçinde mavi ve kırmızı top bulunan iki kutu verilmiştir diyor. Birinci kutudan bir mavi, üç kırmızı top alınıp ikinci kutuya atılıyor. Son durumda birinci kutuda kırmızı top sayısının ikinci kutudaki mavi top sayısının oranı nedir? Birinci kutudan üç kırmızı top alınırsa burada beş kırmızı olur. Bir de mavi alınmış. üç maviydi, dört mavi oldu. Son durumda birinci kutudaki kırmızı top sayısı diyor. üç tane alındı. Toplam bir, iki, üç, dört, beş tane kırmızı vardı. iki kırmızı kaldı.
Birinci toptaki kırmızı top sayısı iki. İkinci kutudaki mavi sayısı dört. Bu da bir bölü iki eder. Geçtik son sorumuza, on birinci soruya. Esra elinde yüz yirmi tane kırmızı top, yüz elli tane mavi top vardır. Esra yirmi tane kırmızı topu Ali'ye, A tane mavi topu Taner'e vermiştir. Esra'nın başlangıçta kırmızı top sayısının mavi top sayısının oranı son durumda mavi top sayısının kırmızı top sayısının oranı eşittir demiş. E oranı bir yazalım başlangıçtakini. yüz yirmi bölü yüz elliden sadeleştiririz. on iki bölü on beş. Bunu üçe böldüm dört. Bunu da üçe böldüm beş. dört bölü beşmiş oranımız. Esra yirmi tane kırmızı verirse elinde yüz yirmiden yirmi çıktı, yüz tane kalacak. X tane de mavi kalsın. İçler dışlar yaparız. beş çarpı yüz eşittir dört çarpı x. dörde böldüm yüzü yirmi beş. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş tane mavi olması lazımdı. yüz elli tane vardı elinde. Kaç tane mavi vermiş oluyor? yirmi beş tane. Bir yerde yanlış yaptık mı? Bakın başlangıçta kırmızı top sayısının mavi top sayısına oranı yüz yirmi bölü yüz elli. Bundan yirmi tane gidiyorsa dört. Bundan yirmi beş tane A tane mavi topu Taner'e vermiştir. Son durumda A pardon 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 çok özür dilerim çocuklar. Son durumda kırmızı, yine kırmızı mavi diyor bakın. Başlangıçta kırmızı mavi dört bölü beş bulduk. Son durumda diyor mavi bölü kırmızı diyor. Mavi bölü kırmızı, kırmızı yüz, mavi x dedik. Tam tersi yazacağız oranı. dört bölü beş eşittir x bölü yüz. Şurayı atlamışız. İçler dışlar yaparsak dört çarpı yüz eşittir beş çarpı x'ten yüzü beşe böldüm yirmi. yirmi çarpı dört seksen tane top kalması lazım. Elinde kaç tane var? yüz elli. yüz elliden sekseni çıkarırsak sıfırdan sıfır çıktı sıfır. beşten sekiz çıkmaz. on beşten sekiz çıktı yedi. yetmiş tane topu Taner'e vermiş. Evet gençler, buraya kadardı kazanım kavrama testleri. Umarım anlamışsınızdır. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. İyi ders çalışmalar, iyi tatiller.